Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saat yedide ne yapıyoruz? Stick War'la hiç oynayacağız. Selim oynamış. Ben de oynayayım dedim. Ama bunu seri yapacağız. Başlayalım. Başladık. Hadi bakalım inşallah. Güzel bir oyundur. Biraz kasıyor ama bir şey olmaz. Sopalı eğit diyor. Hemen eğitelim. Aha bunlar hiçbir şeye gitmemiş ki ama. Ben bunlara direkt saldırırım. Arkadaşlar bayağı e, yani bu ordu kurdum. Saldıracağız. Saldıralım. Allah'ım. <coughs> Eskiden hileli yüklüyordum. Artık bir hilesiz oynayayım dedim. Hep hileli oynadık, sıkıldım. Biraz da hilesiz oynayayım dedim. Allah Allah, hilesiz de güzel lan. Bak yeniyoruz şu anda. Ama bir vuruyor. İki el atarız diye biliyorum.
Ve yendik. İşte bu. Yendik. Burada bir tane fotoğrafımız var, mükemmel. Okçu <laughs> okunu dolduruyor. O sırada bizim kılıççı şah diye bir vuruyor. Lala. Aa, okçuyu aldık aynen. Neye verecek? Bu neymiş? Seviye başında yüzde yüz vuruş puanı. Aa, kale büyüdü lan. Sword diyor. Onlara mı gittik? Kılıççılarla mı savaşacağız? Pusu. Yerler orduna saldırdı. Takviye güçler gün doğumundan gelecek. O zamana dek dayanın. Güneş batana kadar dayan. Ne? Ne diyor lan? Ha. Bir de bunu aşağıya koyalım. Çünkü bir şeylere basmamız lazım yukarıdan. Şöyle mi dursun? Böyle dursun. Hani böyle dursun. Çünkü buraya basmayacağız böyle. Var var. Dur lan seni alayım da ben basayım. Of, çantamı seni yakalayayım ben bir. Saldırana kadar ben şurada bir e, altı falan toplayayım. Taşını kaç. Evet, şurada bana yeterli, tamam. Onlar ölmesini bekleyeceğim. Şu kenardan da kaçıyorum. <coughs> Ben bunu öldürürüm. Ben bunu gebertirim aga. Şu on beş vuruyoruz ve geberttim. Biraz hastayım da bir şey olmaz. Aga paraya gel. sekiz tane kılıççı geldi yani. Bayağı iyi. Bunun da çantası dolu Allah'ım. Senin çantan dolu değil. Bas bas bas. Mükemmel. Bence yeneceğiz. Gönder.
Gönderiyorum seni de. Seni de hızlıca gönderiyorum. Bayağı kılıççı bastık, mükemmel. Daha yedi tane var. Bir de ben buradan elmas basınca aha güneş batıyor. Bize göre batmış. Buraya göre herhalde. Veya buraya göre, neyse. Yenelim yeter ya. Aman biri ölecek lan. Dur biraz daha basak. Hiçbir şeyimiz yok. Hatırlıyorsanız bin on altı bin dört yüz elli altı yani bayağı sınırsız paramız vardı. Buraya gelip istediğimizi alabiliyorduk ama şimdi normal oynadığımız için paramız falan yok. Tabi biriktireceğiz. Seri olacak. Misyonlar oynayacağız. Ee, sonra biz büyük bir dev, dev var. Onu nasıl bitireceğim ya? Normalde zor bitiriliyor ama on tane yani, yani bin tane gramofon basıyordum. yüz tane alıp on tane gramofon basıyordum İsmail kanalında. Şimdi zor zor imkan yok. Bu arada bugün bayağı video gelecek, onu diyeyim. Bayağı. yedi dakika olmuş. Biz bunları yeriz ha. Biraz daha basalım. Biz bunları yeriz. Of of of, gördünüz mü? Tek attık. Yendik. İşte bu. Bayağı bir kılıççı yaptık. Sopalı diyelim. Ve bunu kaleye verelim. Diğerini de okçuya verelim. <coughs> Arkadaşlar ben bunu ben bunu yedide çekiyorum ama ben bunu saat hmm, birde falan yüklerim. Hatta yukarıdan göstereyim. Ben bugün altı tane video çekeceğim veya on tane video çekeceğim. Atacağım. Ee, sözüm sözdür. Ama haftayı hafta içi video gelmeyecek. İlk hafta ama. Sadece ilk hafta video gelmeyecek. Bir haftalığına yazılılar başlıyor. Derslerimize çalışalım. Allah'a emanet olun. Bay bay.